Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Instagram Plus'u Android olsun, iOS olsun, tablet olsun hepsinde göstereceğiz. Açıklama kısmından Instagram Plus'u bulup indirebileceksiniz. Bu son sürüm, onu da söyleyelim. Tabii ki çıkmadan önce bir videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ve böyle videoların devamını istiyorsanız da videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi hemen özelliklerini göstereceğim. Bakın. Benim Instagram hesabımı da bu arada takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmından, videonun açıklama kısmından linkini bulup, pardon, Instagram hesabının linkini bulup takip edebilirsiniz. İki tane fotoğrafım var şu anda. Evet, şu yukarıda gördüğünüz yeni ayarlar kısmı. Bakın bir dakika. Şu gördüğünüz ayarlar kısmı, yukarıda ayarlar kısmı var. Orayı görüyorsunuz şu anda. Yeni gelmiş o. İndirdikten sonra, kurduktan sonra, hesabınıza falan giriş yaptıktan sonra oraya bir ayarlar kısmı gelecek. Bakın oraya bir kere tıklıyoruz. Ondan sonra gördüğünüz gibi burada bir sürü yeni gelen, ne bileyim, bir sürü şey var. Mesela gizlilikten başlayalım. Hikayeleri gördüğünü gizle yazıyor. Mesela siz bir arkadaşınızın hikayesine baktınız ve o arkadaşınızın görmesini istemiyorsunuz sizin o hikayeye baktığını ve siz artık bunu açarsanız, aktif ederseniz yani arkadaşınız onun hikayesini gördüğünü anlamayacaktır. Yani orada gözükmeyecektir. Ondan sonra mesajlar okundu olarak işaretlensin, işaretlenmesinmiş. İşaretlenmesin yani. Şimdi mesela bir arkadaşınız mesaj attı. Oradaki mesaja bakıyorsunuz siz ama o görmüyor sizin gördüğünüz. Yani görüldü işareti gitmiyor arkadaşlar. Yani açıkçası görüldü işareti gitmiyor. Aynen, onu da hemen söyleyelim. Ondan sonra D M gönderirken yazıyor ifadesini gizle var. Mesela bir arkadaşınıza mesaj atıyorsunuz. Orada siz yazıyor yazıyorken o mesajı yazıyor diye bir işaret geliyor biliyorsunuz. O gözükmüyor yani bunu aktif edince. Ben onu açmadım. O kalsın. Geri gelelim. Genel ayarlar var. Burada çok fazla ayar var. Bakın yayın ve hikaye ayarları mesela, bakın burada bir sürü şey var. Hikaye kalitesini arttırın. Burada zaten aktif. Hikayeleri tam ekranı aç. Bunları geçin. Hikayeleri kırpma. Se- siyah kenarlarını kaldırın. Hikayeleri otomatik geçişi ve devre dışı bırak. Evet, ondan sonra hikayeleri oynatırken sesli olarak başlasın. Videoları doğrudan sesli başlat. Toplu şekilde atılan toplu gönderilerden her zaman ilk medyayı göster. Sizin için önerilen kişiler. Ondan sonra reklamları devre dışı bırak. Bakın buradan Instagram'da reklamlar çıkıyor önümüze. Bunları devre dışı bırakabiliyoruz. Ben niye açmamışım? Hemen açayım, onu da açtım. Beğenilen gönderileri ana sayfadan kaldır. Mesela bir gönderiyi beğendiniz, önünüze bir daha çıkmayacaktır. Hikayeleri devre dışı bırakabilirsiniz buradan da. Evet, geri gelelim. Çeviri yapmak için çeviri motorunu seçin. Çeviriyle dil seçin. D M'de iki satırlık mesaj kutusu falan işte. üç kez dokun. Arama ekranı, alışveriş ögelerini fotoğrafları yakınlaştırmak için basılı tut. Bakın bu da varmış.
Geri gelelim. Takibi bırakanlar aracı, burada bir hata var. Bu tam yapılmamış. Neden ben de bilmiyorum. Takip etmeyenler listesi, buradan bakamıyoruz nedense. Ben de bilmiyorum. Burada bir hata var. O inşallah yakında düzeltilirse biz de onun videosunu da çekeriz yine. Servis ayarları, hata raporunu etkinleştir, güncellemeleri devre dışı bırak. Bakın buradan bazen Instagram otomatik güncellenebiliyor. O yüzden bunu ben aktif edeceğim. İstediğim zaman gün ya da bu kapalı kalsın. İstediğim zaman güncellensin. Evet, ondan sonra performans analizlerini devre dışı bırak diye bir şey var. Onu da boş verin, geçin. Sonra biz buna mı bakmıştık? Yok. Servis ayarları mıydı? Aynen. Şimdi uygulama kilidine bakalım. Pin kodu için zaman aşımını ayarla. Pin kodunu ayarla. Arka planı ayarla. Burada, burada yapıla, yapılabilecek fazla bir şey yok. Hemen geri gelelim. Uygulama kilidine baktık. Teşekkürler. Burada geç. Burada bir şey yok. Bağış yapabiliyoruz. Buradan Instagram'a bağış yapabiliyoruz. Bunun için kart lazım tabii ki. Gördüğünüz gibi buradan Instagram'a bağış yapabiliyoruz. Ondan sonra mod hakkında diye bir şey var. Burada da bir şey yok aslında. Telegram kanalı diye bir şey de var. Buradan bunu da boş verin. Yedekleme ayarları, geri yükle. Buradan Instagram'ınızı yedekleyebiliyorsunuz. Evet, Instagram Plus'umuz böyleydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve gördüğünüz gibi hesabımı da açıklama kısmından linkini bulup takip edebilirsiniz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi videodan da hoşlandıysanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara da ne videosu istediğinizi yazarsanız ben de ona göre çekerim. Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.